Selam arkadaşlar, ben Küçük Adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberim. Sizlerle beraber bayramlık alışveriş yapacağız. Yaklaşık 10 senedir neredeyse tüm kıyafetlerimi aldım. Mesut abinin dükkanına gideceğiz. Yaşadığım zorluklardan ziyade bugün keyifli bir video ile beraberiz. Umarım beğenirsiniz. Hazırsak başlayalım. Selamünaleyküm.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ya. Aslan.
Vallahi kimse de yokmuş şansıma, yemin ediyorum ha.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Evet, biraz o konuda her zamanki gibi şanslısın Burak'cığım.
Hamdolsun. Ne var ne yok.
Vallahi şanssız. Abi bana bir şeyler lazım. Bir şeyler değil, çok şey lazım.
Tamam. Ayarlayalım kardeşim, nasıl bir şey?
Ne geldi? Ne varsa?
Tişörtler var. Şu gömlek tarzı tişörtler çok iyi gidiyor bak şu an.
Şu.
Bu tarz bir şey yaparız. Lakoslar çok güzel bak. Şu tarz mesela renklerden yapabilirim.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Bayram yardımı.
Bayram yardımı. <laughs> Dedemize sahip çıkalım. Çıkalım ama sahip çıkalım.
Şuraya gel de deneyelim.
Allah.
Gel dostum.
Ananı satayım, sallanıyor. Mesut abi şuraya bir tabure ayarlamadım ben ya.
Tabure hemen getiriyorum Burak.
Ayakta da giyerim ya bunları.
Bir tane tabure getireyim dur.
Keten gömlekler şunlara bakıyordum ya.
Şey mi? Bak. Normalde böyle.
Boyunu ayarlatırız Burak'ım. Boyunu sıkıntı değil.
Onu hallederiz.
Sen rengine bak.
Omuzlardan olsun da.
Rengini beğendiysen şuraları güzel.
Omuzlarından olsun.
Etek boyunu kısaltırız ama.
İyi mi?
Bence rengi çok güzel oldu.
Tabii renk de güzel.
Tamam, değişiklik olsun abi.
Yaz rengi gibi mi? Giy bence.
Tatlı güzel ama.
Gider. Arada koparsın falan.
Oldu mu Yasin abi?
Oldu tabii lan. Rengi de güzel.
Abi şuna bir bak ya, şuna bir.
Şeyine bakma sen.
Tamam, o yapılacak.
Sen hep her zaman şeyine bakıyorsun. Eteklerine falan bakıyorsun.
Şuradan kısaltırız Burak'ım onu.
Aslında gerek yok.
Ölçüsünü alırız bunu kardeşim.
Arkadaşlar bu arada
Aynen öyle de.
Su yeşil olur, grisi de güzel.
neredeyse 10 senedir Mesut abi benim kıyafetlerimle ilgileniyor.
Neyse var mı?
Nadiren başka yerlerden alıyorum. Aldığım kıyafetleri de sağ olsun yine terzisinin yardımıyla dikilip bana göre yapılıyor.
Beyazlı böyle çizgili pantolon üstüne giy.
Yoksa gördüğünüz gibi şalvar gibi oluyor.
O da güzel bence. Bir de siyah ceket giyeceğim üstüne de.
Müzikleri kes. Ceza yemeyelim. YouTube amca hep sonra bize ceza kesiyor. Zaten para kazanamıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Olmuyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Canınız sağ olsun ya.
Burak'cığım buyur.
Teşekkür ederim. Ben hemen bunu deneyeyim. Mesut abi.
Buyur dostum.
Abicim benim ayakkabılar yalan oldu yine herhalde. Sen İstanbul'a gittin geçen gün.
Maalesef kardeşim ya. <laughs> Bizim numaralar biraz standart.
Hep yol koyuyor. Sana güveniyor. Sen de yol koyarsan bana kim destek olacak? Kim yardımcı olacak?
Sen de haklısın Burak'cığım ya.
32 numara, 33 numara ayakkabı bulamıyoruz arkadaşlar. Bulsak tabanı olmuyor. Tabanı olsa üstü olmuyor.
Harcı mı olur bana?
Evet. Normalde senin için getirmemiz lazım. Haklısın.
Şunu vereyim abi. Çekme Doğukan abi, çekme çekme.
Çekmeyin artık be, neymiş bu, 10 kere mi çekersin ya?
Bir şey diyeyim mi? Bu bana daha geldi.
Ne geldi?
Var mı?
Burak olmadığı zaman olmadı diyor zaten, biliyorum.
Bak abi. Bak bir şey diyeyim mi bak.
Ha.
Kilo almışım bak. Baksana.
Renk de yakışmadı Burak'ım zaten.
Yani o şimdi Mesut abin deniyor senin üzerinde.
Renk de kötü. Bu ne ya?
Hangisi gider, hangisi gitmez.
Bir görelim dedik ya.
Şuna bir bak ya şuraya.
Yo yo iyi değil.
Oo, çok kötü ya bu.
Şunu bir giy kardeşim sen.
İlla şu olsun, bu olsun değil.
O ne abi, göremedim pardon.
Bak bakalım nasıl model.
Deni
Bunu denetecek miydim Mesut?
Çift renk.
çift renk. Ya niye burada söylüyorsun?
Mesut'un bu şeyi
<laughs> Canlı renk ayarlayacağım ben şimdi. Şunu da bir Burak'ım bir dene.
Pantolon bakalım abi hemen bir de.
Aha.
Bu da çuval gibi.
Bunlar yıkandığı zaman çekiyor mu?
Gördüğünüz. İyi mi abi ya, bol mu? Yasin abi.
Valla model de bak güzel ha.
Evet Burak.
Ya alırız da.
Bu iyi.
Kombin yapsın ya bana ne.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İbo.
Abi hoş geldin. Ne yapıyorsun ya? Sen gelemedin buradan abi.
İyi.
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Niye lan?
Hoş geldin.
Gel.
YouTuber oldun, bizi unuttun yemin ediyorum bak.
Öyle deme, üzülürüm. Bak arkadaşlarım bak küserler bana.
Yok canım, niye küssünler ya? Ne haber Burak abi?
Olur mu? İyi kardeşim, sana ne var ne yapmışsın?
Yine formunu koruyorsun.
Kilo aldım öyle deme. Az önce denediklerimi gördüm. Allah.
Omuzlar falan çıkmış bak. Sporu takip ediyorum yemin ediyorum.
Sporcuyuz. İyiyiz de kanka. Şey güzel böyle.
Göğüsler iyi.
Göstereyim. İyi.
<laughs> Orası iyi olacak tabii abi.
Oğlum ağzına gireyim aman Doğukan. İyi oraya büyük yaparsın.
<laughs>
Burayı özenle koyacağım abi.
Yok oğlum manyak mısın ya?
Güzel olmuş üstündeki bak ha.
Pantolon mu? Ha?
Sürekli yaparız bak.
Nerede niye?
Abi artık böyle ekranlara çıkıyorsun.
Bunu da
Güzel şeyler giymen lazım.
ekranlara çıkıyorsunuz da Mesut abi bana güzellik yapmıyor ki. Arkadaşlar Mesut abinin yeri Taşbaşı'nda. Eskişehir'de yaşayan arkadaşlar gelebilir. Açıklama kısmına bırakacağım. Ört ört ört.
Sen ne verdin beden?
Gittim bakacağım.
Yeşillik.
Merak ettim burayı.
Burası mı? Yo iyi abi, şimdi tellisi bundandır.
Oo çok iyi bu.
Renk de çok güzel oldu ha.
Rengine bakacağız.
Bu renk başarılı.
Yo yo güzel.
Hı hı.
Bunu yine ölçeceğiz, biçeceğiz.
Çiçeklerini yine ayarlarız.
Var bir anlamı vardır yani.
Kanka ben poşette bir pantolon, bir tişört getirdim. Ona uygun yapılacak.
Ona göre ölçü alacağız ha.
Tamam. Daha iyi.
Yedek getiriyoruz yoksa sıkıntı. Bazen birinin kolu uzun oluyor, birinin paçası şey oluyor ama sağ olsun terzimiz yardımcı oluyor.
Gördün mü? Destin, Destiny.
Mesut abi ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim Burak.
Böyle tamam, onu doğru
Tamam abi, bu da olsun.
Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Aa, kombin yapalım bir tane, öyle çıkayım buradan bir tane.
yazmış. Kaderin babasından
Tamam, buna kot yapalım açık renk.
Tamam yap bakayım.
Destiny kafayla.
Güzel.
Dur şunu deneyeyim mi, kalsın mı bu birazcık üstünde?
Bence kalsın, ona göre bir kombin yapalım.
Le Destin. Ha.
Şunu giyeceğiz, bunu giyeceğiz.
Bunu giyeceğiz.
Tamam.
Kanka benim zaten. Yeter. Burası sıkıntı.
Burak şunun rengi de çok güzel bak.
Hangisini abi göster. Abi yalvar yakar. Ay yok, şeyleri var ya abi ya.
Düz mü olsun?
Şeyine de gidiyoruz.
Ha, yırtık olmasın.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Bayramlık bahane, kıyafetler şahane.
Tamam.
Herkesin şimdiden Kurban Bayramı'nı kutlarım. İyi bayramlar arkadaşlar, iyi bayramlar.
Le Destin.
Derin Mahalle Çamlıca grubuna ayrıca iyi bayramlar dileklerimi iletiyorum.
Gömleği ayakkabıyı almıştım daha önce gömleği.
Büyüklerimin ellerinden öperim, küçüklerimin yanaklarından.
Bunun altına onun gibi bir gömlek lazım.
Evet, gördüğünüz üzere pantolonum çok güzel. Abi böyle basıyorum ama
Sıkıntı yok böyle abi.
benim zaten aldık sayılır. Ama sanki bol gibi abi ya.
Tamam, diğerine göre işlem yaparız onu.
Çok güzel değil mi? Paçalı tavuk gibiyiz.
Rengi güzel.
Şundaki dalgıç
Dalgıç gibi olmuş abi palet.
Şimdi bak, şunu şöyle yapacağız.
gibi. Evet.
Tamam mı?
Mis.
Paçaları zaten kısaltacağız.
Kısaltacağız.
Diğeri gibi.
Gel gel bize bakayım.
Onun boyunu zaten sana göre yapacağız.
Birebir aynısı olmasa ama uyumlu.
Yani bitmiş halini biraz gözünde canlandırabilirsin.
Tamam.
Renkleri uyumlu ama.
Pantolon güzel.
Bak uyumlu bu.
Aa, bunu birazcık daraltabilirim.
Yaka kısmı aynı zaten.
Daraltacağız.
Tamam. Ötekini aynı yapalım.
Beyaz kot mu giyeceğim?
Tamam. Bu da tamam abi.
Beyaz kot da olur.
Sen bana bir kombin daha yap.
Tamam Burak. Bir kombin daha şey düşünüyorum. Beyaz altına böyle açık gri.
Tamam.
Güzel bir kot.
Abi gri benim, geçen mangala gittik. Selamünaleyküm, yağ olmuş. Annem kızdı. Sen bana bir tane daha gri ayarla.
Hemen
Çok sıcak, yanıyoruz. Şu an hissedilebilen 40 küsürdür de biz 38'miş şu an.
bırak şimdi. Şu şekilde güzel olur.
Üf, hemen bak bak. Bak.
Altta da beyaz atarsın.
Tamam. Beyaz
Ayakkabı.
Eksik bu.
ayakkabı bulamadık ama.
Darken.
Bak şimdi onu evet telafi etmemiz lazım.
Telafi etmelisin abi, sana zahmet. Etmeli mi? Etmemeli mi?
Böyle bir açayım maskeyi.
Sanki bu hepsinden daha güzel oldu bence.
Ceketten yaptım abi.
Hepsinden daha güzel oldu. Bunu yapılacak arkadaşlar. Böyle görmeyin. Ben size fotoğraf atarım sık sık. Video da atarım. Bir Kıvanç değiliz ama bir küçük adamız yani.
Tamam canım.
Küçük adam kolay yetişmiyor.
<laughs> Doğru söylüyorum bunu.
Terledim ya çok. Çok iyi bence. Tamam bu da tamam abi.
Tamam abi.
Tamam bırak.
Sen bir tane versene şu ceketlerden. Hemen şimdiyken.
Blazer ceket ayarlayalım.
Harbi direkt giyeyim hatta direkt.
Tabii. Yan taraftan getirme sen gelin.
Hemen abi.
Burak abi saçını da falan boyayam artık yani.
Çok.
Öyle bir sarı yapalım, pembe, gri.
Oo. Ya ha ya saçım sakalım uzadı, şey yapmayın arkadaşlar. Pazartesi günü randevu aldım.
Şuralara şöyle bir grilik atalım.
Yok aman aman. Çizgimizden bozmayız. Saçımızı kestireceğiz pazartesi günü. Hani Burak insan bir saç sakal tıraşı olursun, bayrama gireceğim diyoruz da. Harbi bayramı da özledik, ağzını kırayım. Bayram eskilerde hep ki bayram. Şimdi bayram mı kaldı? Bunun altına bir de beyaz ayakkabıya girdim benim.
Şş, beyaz ayakkabı. Mesela sana verdiğim gri ceket ondan da güzel duruyor işte gri.
Kanka düğün var. Düğünler çok. Herkes evleniyor.
Altın olmuş 800.
6, 8 olsa yine 9'u göreceğiz. Gram olmuş 500 lira. Kafayı yersiniz. Taksan bir dert, takmasan iki dert.
Monitör parası topla mı altın parası topla. <laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Bunlar. Rengi sen kendi karar ver.
Şunu alayım mı ben?
Siyah mı?
Bence.
Çağdaş bir tane saten gömlek ayarlayacağım hemen bir tane.
Oo bak şimdi baba.
Bu.
Şuna bir giyeyim abi, şunun üstüne bir deneyeyim.
Ben şimdi denemek istiyorsun, tamam.
Evet.
Ya bunlar silepit. Ölçülerini sana göre yaptırırım ben.
Abi ölçülerini aslında evde var bir tane de.
Tamam.
Onu nasıl yaptıracağız?
Bu lazım işte. O ayakkabıyı zamanında.
Krem rengi ayakkabı giydim ya.
O öylelik gelmiyor lan.
Onun aynısı gömleği yok.
Yemin ediyorum gelmiyor.
Koyamazsın. Çok zor.
Abi gelmedi.
Deneyeyim mi ben?
Göbeğini içine çek.
Oh.
Göğüs kafesim yüksek ya şey.
Önünü kapatma Burak. Bu zaten blazer. Böyle giyeceğim.
Tamam böyle giyeyim.
Ha?
Bari bunu bir yaptırdım abi sen.
Kolunu yaptırırız onun güzelce orijinal şekilde.
Oğlum sen niye ayakkabı uygun olmasına gerek yok
Paçayı.
Etek kısmını da yaptıracağım.
ki yani. Adam siyah giyiyor, siyah giyiyor, altına mor ayakkabı giyiyor yani.
Abi ben sana bir tane getirsem mi ki yoksa yine ölçü mü alacağım?
Ya önceden de.
Sen nasıl istersen.
Şimdi değişti artık.
Sence? Sen söyle.
Bence ölçü alalım. Sıkıntı olmaz.
Tabii canım mesela krem giy, beyaz kot giy, üstüne gömlek.
Tamam sen ölçü al abi bunu.
Beğendin mi?
Bence güzel. Sence Doğukan?
Bence de güzel.
Sizce arkadaşlar? Hani kavuşmuyor ama idare edin, alttan alın.
Oradan
Kilo almış. Bence güzel bu ya. Tamam abi.
ya sana özür diliyorum.
Şimdi alacak mı abi? Gel ölçü al abi sen bunu.
Burak şöyle yapalım. İlk önce gömleği giy.
O abi gömleği ölçü alacağız mı?
O gömleği gibi. Hangisi? Onu mu diyorsun?
Alacağız.
O.
İkisini birlikte alacağım.
Tamam. Altına beyaz pantolon.
Tabii canım. Altına o krem rengi o ayakkabıyı giy.
Tamam beyaz.
Yoruldum arkadaşlar. Uzun yol geldik. Park yeri bulamadık. Buradan sesleniyorum. Abilerime, ablalarıma.
İstersen.
Engelli yerlerine araçlarınızı park etmeyin ya.
Krem ver.
Duyar kasıyorsunuz diyorsunuz ama vallahi de anasının ağzından geldik. İki tane polis memuru abimiz yardımcı olmasa şu an
Lazım mı?
Gir.
hala park yeri arıyorduk.
Geç geç oluyor şu.
Hazır mısınız?
Şimdi perdeyi açalım. Vay Burak abi.
Oğlum bir şey değil mi? Kırıyorum emme para bende oldu resmen.
Bak yemin ediyorum damat gibi olmuşsun ha.
Ha. Bunun altına geçtim.
Teşekkür ederim kardeşim de.
Bir tane de spor kravat alacağım.
Damat demeyelim de.
Tamam mı? Lacivert. Lacivert mi?
Şunu da keşke yapsaydık.
Kapatayım mı abi?
Ha tamam.
Kapat bakalım kanka. Kravat var
Açması sebep.
Ayakkabı ya da lacivert beyaz
mı?
Açması sebep.
ayakkabı.
Burak'cığım kravat değil de ben ona iğne ayarlayacağım.
Tamam.
Şöyle tam kapatacağız.
Tamam.
İğnemiz burada.
Tamam.
İyi olmadı mı ya harbiden? Şuna bir bak.
Abi harbiden güzel oldu.
Hey, fotoğraf çek kanka, böyle bir ölümsüzleştir anı.
Bu olur. Hem de yazlık.
Şöyle.
Seni telefondan çekiyorum ha.
Benim telefondan çek. Şöyle çek de.
Oturak mı çekeyim, boydan mı alayım böyle?
Ama böyle böyle çek, böyle böyle çek.
Aynen aynen.
Ben bizim grubu açacağım şimdi.
Kaçan yansın abi. Kardeşim helikopter.
Paçam yansın yaşanan kardeşim, sağ ol.
Ya yakışıyor.
Oğlum çok iyi lan.
Şimdi abi.
Burak.
Olmuş mu Yasin abi?
Burak buradan ne zaman kötü gittin bana onu söyle.
Sen de haklısın, teşekkür ederim.
Değil mi?
İlginiz ve alakanız.
Ha, yani.
<laughs> Sen bir giy abi, sen giysin.
Bırak ölçülerini alalım mı?
Aa ölçüm.
Tamam.
Bak bunları kanka çek. Abi ben
Bu mu?
Ha.
cam bir şey olur mu abi?
Yok, istediğin yerde durup yaslanabilirsin. Sıkıntı yok.
Sen onu çek abi, ben böyle şurası sağlam değil mi?
Şimdi buranın ilk önce koluna bakalım.
Tamam. Abi biri kısa biri uzun.
Tamam.
Su yeşil oldu mu? İbo.
İbo'cum iğne verecek mi kankam?
Var var iğneler.
Ha varmış.
Güzel.
Bak iğneler nerede gördün mü?
Siyah siyah mı vermedi?
Volkan.
Siyah, beyaz.
İğneler nerede?
İğneler burada.
Adam boş gezmiyor. Dikkat edin.
Ama bakıyorum abi, üzerine de buna göre şey aldım.
Güzel oldu ama ha.
Sen giy, ben onu halledeceğim. Üstüne ben kombini yapacağım onu.
Ben de beğendim gerçekten. Bol bol fotoğraf açacağım size, video açacağım.
Üstünü çıkar abi.
Abi olur değil mi Volkan?
Tamam, kendin bilirsin.
Tamam, bu şekilde zaten bitmiş halini böyle yapacağız Burak'cığım.
Yoruyoruz Mesut abimiz ama.
Estağfurullah kardeşim, ne demek ya. Sen de bize geliyorsun buraya seneler.
Bomba gibi oldu ama ha.
Oldu mu?
Şimdi sokağa çıksan kızlar sana baktı mı tamam ya bırak abi.
Ya yok yok ama kısa manitayla işimiz yok.
Bırak o da olacak, o da olacak.
Yanlış anlaşılır.
Olur olur.
O gün geldiği zaman sorarım ben sana.
Tabii canım. Yok.
Yanlış anlaşılır bak. Kızla işimiz olmuyor diyorsun ya.
Ha. O gün geldiğimiz zaman.
Oğlum öyle demedik lan.
Ama öyle dedin.
Fesatlık yapmayalım. <laughs> Biz öyle anlamadık değil mi Murat'cığım? Onun da vakti var.
Onların içi zamanı var her şeyin.
Evet.
Hah böyle de.
<laughs>
Tamam abi sinirlenme tamam. Hemen ciddiye alıyorsun bizi bak.
Yok kardeşim ya.
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah.
Şöyle iyi mi? Bu biraz daha uzun olacak. Yani şu bitmiş hali olacak.
Tamam abi.
Bunu da yine gömleği çıkartırız buradan. Gömleği ölçü aldıktan sonra.
Tamam. Abi sana güveniyorum.
Abi sol 65. Burak abi.
Evet sağ.
Sağa bakıyorum hemen.
İmkanı yok. Ben yanlış hatırlayamam.
67.
Oğlum uzamış mıyım sen?
Kod, senin getirdiğin kod da öyle.
Çekme. Baksana. Bak bak bak. Tam manken gibi.
Şimdi bu.
Estağfurullah abi.
Bize bak ağzını kırayım. Olmuyor.
Senin kendi tişörtün değil mi?
Bak bu da buna bak. İbo'ya bak. Şu tişörtten istiyoruz. Yok giyemiyor.
Sen yeşile göre hareket yapacağız.
Ya
Tişörtleri falan.
Ona göre abi. Tişörtleri tişörtü gibi.
onu iyi anlatman lazım.
Bak bu böyle olacak arkadaşlar.
Ya da ben anlatayım.
Düşünsenize şöyle.
Böyle beyaz
Harbi çok iyi olmadı mı ya? Böyle daha iyi bak. Tabi bunlar içinde olacak.
İstiyorsan böyle götüreyim bunu.
Hiç fark etmedim.
Ben götüreyim.
Şimdi bak, bu böyle olacak arkadaşlar. Bak şöyle olduğunu düşünsenize. Öf.
Yok, bir iki kilo verirsen olur bence.
Ha? Abi kilo aldım ya. Pandemi anamızı ağlattı. Ama çok güzel çiçek.
Playboy gibisin ha.
İncindim.
Niye abi? Kötü bir şey söylemedim ki.
Yok, utandım. Kanka bir fotoğrafımı çek, fotoğrafımı çek.
<laughs> Telefonu böyle fotoğraf çekeyim.
Bizim çocuklara atacağım. Çok olmadı mı?
Abi bunu iki türlü gelsin. Gömlekle de gelsin, böyle de gelsin.
Böyle daha hoş oldu. Gömleği de giyerim de. Nasıl?
On numara oldu.
Abi bu da cincik gibi yemin ediyorum ha. Bu da etek.
Hı. Üst tarafları artık daraltmıyorum bak.
Abi üstten senin maşallahın var.
Ya abi yazın hiç sıkıntı çekmiyor. Sadece etek ama kışın özellikle kollar kendiniz biliyorsunuz.
Abi genişletmişsin yani.
Ama artık çalışıyoruz.
Göğüsler, omuzlar görüyorum yani.
Kilo aldım ama. Ama hepsi yağ değil ha. Kas da bak.
Yok abi zaten belli zaten. Bak şunlardan belli zaten bak. Şu kısım bak.
Yakışmış mı? Yanıyor.
Elim yandı.
Etek bu da.
Tamam abi.
Tamam ben hemen kendi kıyafetlerimi giyeyim dışarıda. Kasaya gideceğiz daha. Günahımızı da söyle de bitsin bu iş.
Tabii.
Bayram arifesi. Bakalım kaçlık olacak.
İbrahim daha çok yardımcı olmaz mı?
Kaçlık olacağız?
Bırak.
500 çok rahat 500'lük olmuştur da. Daha fazlası var net zaten.
500 mü abi?
Ceket var ya.
Kaç binlik olduk?
Abi lavabo bile 2 lira olmuş.
Ceket var ya.
Ha?
Tuvalet bile 2 lira.
Vallahi beni bağlamaz abi.
<laughs> Buradan bir 500.
Hani tuvalet var mı? Tamam tuvalete gireyim vereyim 2 lira hadi.
Tamam abi.
Burak şimdi pazarlıktaki sünnete.
Bir bardak suyla kandırdın zaten.
Şimdi bak şimdi. Abi senin canın soda söyleriz yani, ne olacak yani?
Ha, Mesut abi de sağ olsun bir bardak suyu o.
Meyveli soda söyleriz size.
Şimdi bir soğuk içeriz ya.
Sen biraz sonra içeriz ya.
Ayıp ediyorum kardeşim.
Abi ne istiyorsun soda?
Ne kadar zarara sokarsak o kadar kar. Bu saatten sonra böyle.
Yemek söyleyelim istiyorsanız.
Yok kardeşim teşekkür ederim. Sen yemeği de bana ödettirirsin.
Zararı sok bize.
<laughs> O kadar da
Ondan korkabilirsin abi.
Evet.
vurma yani.
Oğlum daha ne koyuyorsun lan? Yeter lan.
Abi bunlara geçti işte.
Sezonluk alışverişe geleceğim abi dedim, beni aradı.
Abi
Sözde.
Sezonluk yaptım.
Burak abi şimdi 3 tane yakalı var, tamam mı abi?
Tamam. Şimdi ben oradan eleyeceğim ama haberin olsun.
Bak göstereyim ben sana. Ne?
Hı?
Tamam. Bir tane 1, 2, 3, 4 tane tişört var.
Anasının ağzı. Kim giyecek onları?
Sen.
Tamam bir tane gömlek.
Bir tane gömlek var.
3 pantolon var.
Bir tane ceketim var.
Selamünaleyküm. 1000 lira.
Abi 3 tane de kot pantolonu, bir tane 2 kot, bir keten pantolon var.
Binlik olduk mu onu söyle.
Binliği geçer belki bakarız.
Ezan vakti hayırlısı olsun. Evet ne kadar tutmuştur arkadaşlar sizce?
Tamam.
Veya İbrahim bize ne kadar indirim yapacak?
Evet İbrahim bize ne kadar?
<laughs> Estağfurullah.
O da güzel.
Evet.
<laughs>
Hadi hadi gel gel şurada gel. Çök yanıma.
Tamam ben çekeyim, ben sana yanarım.
Hadi bakayım.
Hadi tek tek.
Dayı sen söyle o zaman bir.
Bir tane Lacoste yeşil.
Tamam.
Anasının ağzı oğlum.
Bir tane kiremit Lacoste.
Tamam. Bir tane daha yakalı var değil mi?
Bir tane bordo Lacoste.
Tamam.
Biz bir de binden bahsediyoruz.
Bir tane pamuk örme.
Tamam.
Yeter lan yeter.
Bir tane white.
Tamam. 59.
Bir tane bold.
Tamam bu da 69 zaten.
Bir tane stres.
Oğlum hepsini aynı yazıyorsun. Oğlum 10 lira lan o.
Vallahi hangisine 10 lira?
Çarşamba pazarında 10 lira yemin ediyorum.
Abi burası çarşamba pazarı bak.
Tamam burası da.
Burası Leon Tarz. Bir tane gömlek var.
Bir tane gömlek saten.
Saten gömlek var.
Bir tane blazer ceket.
Anasının ağzı gömleğe yazdığı rakamı gördünüz mü? Ben gidiyorum abi.
Abi tuvalet 2 lira olmuş diyorum ben sana.
Bir tane keten.
Bir de binlik olduk diyoruz,
Bir tane kot.
Evet.
ağzını kırayım daha.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
İmkanı yok.
1268.
İmkanı yok o parayı ödemem.
Tamam abi. Biz de sana düz hesap 1300 yaparız.
Tamam.
Para dosttan kazanılır.
<laughs>
Kesinlikle. Hayırlı ezan vakti, hayırlı bir şey olsun.
Nakit mi olacak senin kart mı abi?
Tabii ki nakit. Bizim kartla putla işimiz yok.
Tamam abi 1200 kaç? Ayarlayacağız artık abi. Sen yıllardan beri tanıyorum seni. Bırak abi.
Burak'cığım, bir tanesi benden hediyeydi. Onu söylemiştik kabinde.
Tamam. Hadi kaç?
O zaman 1200 kaçtı?
Onu düşelim.
62 değil mi? 1268 de.
He.
Bir tanesi düştü abi. 1200'e bağlarız.
Anasının ağzı. Abi. Söyle hadi.
Ayarlayacağız ya.
İyi mi?
Ne o? 1000.
Düzleyeyim diyor.
Kimden beri bin, bin, bin diyordun.
Vallahi çok iyi.
Al sana bin olsun hadi.
Ben vallahi 1000 beklemiyordum harbi diyorum.
<laughs> Abi.
Ama cekete kaç yazdın abi? Delikanlı gibi göster.
Abi ceket bu.
Anasının ağzı lan.
Abi sen ne yapıyorsun? Ceket 229 bence normal.
Oğlum esasında 100 lira, ben siz kazanın diye geliyorum.
Hırkadır abi, ceket değildir.
Vallahi ceket.
<laughs> Sen çok bilgisayar oyunu oynuyor ya, gözden görmüyordur.
Naylon cekettir Burak o.
Tamam abi, yani açık bir şey yok yani, hayırlı. Giren açılmazmış.
Abi 8 tane tişört aldım.
Bayram arifesi.
Belki daha fazla. Bir tane gömlek aldım, bir tane ceket aldım.
3 tane pantolon.
Annem diyecek.
Adam keten pantolon, gömlek, cekete 1000 lira para veriyor zaten.
Tabii canım öyle bir gel.
Evet.
Bir de bunun şeysi de var. Terzisi de var.
Sana bir tane de iğne hediyem vardı biliyorsun.
Ya yine kaç var abi?
Abi yine 20 lira satıyorlar.
20 lira.
Ya ne diyor Doğukan? Ne diyor bunlar ya?
Burak'cığım terzi ücretlerin hepsi bize ait.
Çıkartalım. Bir dahaki gelişinde abi.
Biliyorum abi zaten de işte.
Tamam kardeşim. Onlar bizden.
Bayramdan sonra bir daha geleceğim.
Arkadaşlar Leon 26 var mı? 26'sı vardı değil mi?
Leon ve Tarz 26.
Ha. Tam ya açıklamaya bırakacağım. Bırakayım mı? Siz söyleyin. Beni binlik yaptılar.
Orada benim ismimi yazsın yeter abi.
Evet arkadaşlar, taş başında bekleriz. İsmimi verene duydunuz.
%25 indirim. %25 direkt.
Tamam, ismimi verene %25 indirim. Sen de ver kardeşim giderken. <laughs> Tamam abi. Daha senle yapalım.
Benim giyindim zaten abi. <laughs>
Tamam. Sen yaptığın indirimden ayrı.
Tamam canım, senin canın sağ olsun oğlum.
Burak'cığım renk.
Renk çeşidi de var ha abi. Usta bunu terzi o zaman.
Siyahımız var, gümüş var, altın rengi var.
Abi siyah ya, ne öyle. Değil
Tamam.
Sen de şu iki terzi.
mi sence?
Bir tane çağdaş var.
Ne öyle? Oğlum orada dedik ya kroyum emmi falan. Ben yanlış bir şey demedim değil mi? Kroyum emmi para bende oldu resmen. Onları sen yaparsın.
Üç versen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kapanış yapmadan önce herkesin Kurban Bayramı'nı enişten dileklerimle kutlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyoruz. Mesut Ahmet tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bayramımız mübarek olsun.
Bu arada kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına bırakacağım. Tarz 26 ve Leon 26'ya taş başında bulunan yere gelip alışveriş yapabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
Son bir hatırlatma, %25 ismim verene küçük adam diyeceksiniz. Burak yok. Küçük adam deyip gelene %25 indirim uygulanacak.
Evet.
Hepinize öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.